Taraftar Gözüyle Trabzonspor kanalına hoş geldiniz. Evet, tekrar karşınızdayım. Ee, arkadaşlar normalde daha fazla video çekiyorum. İzindeyim. Bir de aynı şekilde milli aradayız. Çok fazla konu olmadığından dolayı video çekemedim. Ama şu an karşınızdayım. Daha fazla konu var. Bu konuları sizlerle değerlendirmek istiyorum. Tabii Onana konusu var. Aynı şekilde hani bu kadroyla e, Trabzonspor ligi kaçıncı sırada bitirir? Şampiyon olur mu? Bunları sizinle konuşmak istiyorum. Olumlu ve olumsuz yönlerini konuşmak istiyorum. Tabii yorumlarınız benim için çok önemli. Yorum atarsanız e, videonun altına gerçekten sevinirim. Bu konuları konuşabiliriz. Videoyu beğenmeyi e, unutmayın. Videonun sonuna kadar gelirseniz ayrı sevinirim. Tabii Trabzonspor gerçekten çok iyi ve çok olumlu başladı lige. Yani üç tane galibiyetten başladık. Ondan sonra tabii Fenerbahçe faciası vardı. Hakkımızı yediler. Ondan sonra zaten bir Samsunspor maçı vardı. Bir beraberlik. Ondan sonra gene düzlüğe çıktık. Galibiyetler almaya başladık. Yani takım ruhu gerçekten var. Hani istediğimizi her zaman yapıyor, yapıyor muyuz? Belki de yapmıyoruz. Ama genele baktığımda, hani bir Abdullah Avcı sistemine baktığımda e, geri pas, yan pas olayından sonra Şenol Güneş tabii geldiydi Trabzonspor'un başına. O da az çok ondan devam ediyordu. Tabii biraz daha ayrı şeyler katmaya çalışsa da Şenol Güneş de istediğini bence yani takıma yansıtamıyor. Tabii çok uzun bir e, e, süre gelmedi Trabzonspor'a ama yine o geri pas, yan pas çok fazla devam ediyordu. Ondan sonra Fatih Tekke geldikten sonra bu gene aynı şekilde biraz devam etti. Geçen sezon sonlara doğru biraz daha hafiflese de bu sezon gerçekten hani olumlu bakıyorum. Nasıl olumlu derseniz hani geriye düştüğümüz anda e, Trabzonspor takımı gerçekten e, böyle geri pas, yan pas tabii bazen oluyor. Bu normal. Futbolda her zaman normal. Hani doğru anı beklemen gerekiyor. Ama baktığım zaman yani çok çabuk şekilde üçüncü bölgeye, ofansif bölgeye gidebiliyoruz. Ee, hani tehlikeli ataklar yapabiliyoruz. Her zaman olmasa da. Yani bu gerçekten olumlu. Hani Fatih Hoca bir şeyler e, monte etmiş takıma. Tabii aynı şekilde bu pres, ön alanda pres yapmaya çalışıyor. Hani ilk bir iki maçta bunu çok daha fazla gördük. Ama son maçlarda fazla göremedik. Galiba hani tabii bu kolay değil. Sen doksan dakika zaten e, sürekli pres, e, baskı uygulayamazsın. Bunu ara ara yapman lazım. Ne bileyim e, o yedi dakika, yedinci dakikada gidiyorsun. Bir beş dakika boyunca yaparsın. Takım biraz dinlenir, kendine gelir veya arkaya düştüğün anda yaparsın. Bunu Trabzonspor tabii deniyor, Fatih Hoca deniyor ama tabii olmuyor. Her zaman olmuyor. Son zamanlar daha az görüyoruz desem doğru olur ama önemli olan üçüncü bölgeye daha iyi, daha seri bir şekilde gidebiliyoruz. Ve taraftarın da bunu istediği gerçekten e, diye söyleyebilirim.
Kayseri maçında tabii gördük dört sıfırlık bir galibiyet aldıydık. E, bu olumluydu. Karagümrük maçında da tabii dört tane gol attık ama üç tane yediydik. Bu da tabii buna da gelmek istiyorum. Yedeklerden dolayı. Yedeklerimiz gerçekten çok zayıf. Hani düşün yani bir araba e, arabadan gidiyoruz. beşinci vitesten direkt üçe atıyoruz. Hani performans düşüklüğü oluyor. Takım içerisinde e, uyum sağlama yok. Yani yedekler sanki böyle hiç e, as oyuncuları tanımıyorlar. E, uyum e, süreci mi artık bilmiyorum. Yani yeni oyuncular da tabii var. Ama gerçekten gözüme takılan bir konu. Bunu gerçekten daha iyi yapmamız gerektiğini düşünüyorum. Fatih Hoca bunu yapacaktır diye düşünüyorum. Bir de aynı şekilde hani ofansif bölgeye gittiğimizde bu final paslarını atamıyoruz. Ee, atamadığımızdan dolayı hani, hani skoru hani daha üst seviyeye taşıyamıyoruz. Aynı şekilde şut bölgelerine veya on altının içine girdiğimizde çok pasif şutlar atıyoruz bazen. Daha dikkatli olursak bu şutlarla daha olumlu olur. Fatih Hoca bunu e, idmanını yapacağını düşünüyorum bu e, arada. Tabii şampiyon olur muyuz? Gerçekten zor çünkü Galatasaray'ın öyle bir e, kadrosu var ki yani Türkiye Ligi'ne hani uyum sağlamayan bir kadro desem doğru olur. Yani gerçekten çok iyi futbolcular var. Yani onu geçiyorum. Hani hani konuşuyoruz ya Trabzonspor'un ilk on biri iyi, yedekler kötü. Ama Galatasaray'ın ilk on birleri yani dünya yıldızı, aynı şekilde yedekleri de dünya yıldızı. Gerçekten zor. Hani ne bileyim Şampiyon Ligi'nde oynayıp sakatlık, e, cezalı, e, yorgunluk falan dersek belki biraz şansımız olabilir. Ama, ama aynı şekilde hakemlerin de bize rahat bırakması gerektiğini düşünüyorum. Yani Fener maçında mesela galibiyet alacağımız maçta maçı yenildik. Ee, galiba kime karşıydı ya? Bir maçta da daha beraber oynadı. Beraberliğimiz vardı. Arda kardeşlerin e, hakemlik e, bittiği maçı demek istiyorum. Burada bir beraberliğimiz var. Orada da bir hani bıraksaydılar belki gol atıp o maçı da alacaktık. Yani bunları yapmasalar hani gerçekten olumlu olacağını düşünüyorum. Aynı şekilde hani siz farkında, farkında mısınız bilmiyorum. Emrah Eren abimle de bu konuyu konuşmuştum. Kendisi bana anlattıydı. Ben, bana gerçekten gayet olumlu geldi. Hani şu anda kanatta hem Zubkov var hem Olayakba var. Hani bal yapmayan arı, arı, arı gibi duruyor bana sorarsanız. Hani Zubkov'u geçen sene hatırlayalım. Hani Trabzonspor'un yıldızıydı. Hani bu sezon gerçekten çok kötü başladı. Tabii bu Kayseri maçında biraz bir şeyler yaptı. Ama geçen sezona bakarsın, bu sezona bakarsın gerçekten hayal kırıklığı, gerçekten çok kötü. Olayakba fena bir futbolcu değil. Hani e, Fransa'dan aldık tabii. Çok kıvrak, hani Yattara gibi bir futbolcu ama bal yapmayan arı. Hani istediğini yapamıyor. Tabii Onuachu gibi gibi forvetimiz var. iki nokta iki boyunda. Tabii ara ara Augusto da hani uzun. O da oralarda e, dolaşıyor yani. Hani dersin ki hani beş tane orta çeksen bir tanesi gol olur zaten. on tane orta çeksen iki tanesi gol olur. on beş tane çeksen üç tanesi gol olur. Yani ona şu öyle bir forvet yani. Yani kafa vuruşları sanki şut atıyormuş gibi. Bir de öyle bir atıyor ki yani kaleciyi ters ayağında yakalıyor. Köşeye atıyor. Ama baktığımız zaman hani gerçekten çok az orta çekiyoruz. Yani bunun sebebi şey de olabilir yani. Zubkov sağ tarafta oynuyor. Ama sol e, ayaklı. Hani sağdan gittiğinde ilk önce sağ e, e, solundan sağından içeri çekiyor, solundan ortaya çekiyor. Örnek verdim. Hani bir iki saniye oynuyor. Hani bir forvet için her saniye çok önemli. Pozisyon almada, gitmede, beklemede. Hani giderken bir tane defans oyuncu oluyor yanında. Uzun sürdüğünde ikincisi geliyor, daha zor vuruyor. Olay bu aynı şekilde. Hani sol tarafta oynuyor. Hani orta çekmek istediğini sağına bırakıp sağından vermesi gerektiğini e, vermesi gerekiyor. Yani sadece bir Fenerbahçe maçını hatırlayın. E, bu olay bu. Hani sol taraftan gidiyor. Solunla e, sağına atıyor. Sağından ortaya çekiyor. Gol oldu. Tabii o offside, e, offside diyorum. Faul olan golü demek istiyorum. Faul olmayan golü demek istiyorum. Bunlar da gerçekten çok olumlu dem, e, olumsuz yani bizim adımıza. Buna dikkat etmemiz gerektiğini düşünüyorum. Onana'ya geleceğim. Tabii Trabzonspor taraftarı Uğurcan'dan sonra iyi bir kaleci istiyordu. Arayış için sen içerisindeydi ve o transferi yaptık. Onana'yı bir sene kiraladık Manchester United'dan. Tabii aynı şekilde Inter Milan'da oynadı. Manchester United, Ajax. Yani gerçekten çok üst seviye Barcelona altyapısı görmüş bir kaleci. Çok iyi bir kaleci. Hani Türk, Türkiye Ligi için iyi. Tabii Avrupa'da biraz tökezliyor, sıkıntı çekiyor. Çünkü tabii oradaki şutlar Türkiye'deki şutlar gibi aynı değil. Yani yirmi dokuz yaşında hani alabilirsek tabii mutluluk verici olur ama gerçekten çok zor. Hani Manchester United onu kolay bırakmaz diye düşünüyorum. Tabii çok fazla taraftarları sevmese de çünkü yirmi dokuz yaşında çok büyük paraya transfer etmişler. Aynı şekilde Onana'nın da Trabzon'da kalma, kalır mı bilmiyorum. Tabii güzel bir şehir. Hani sakin bir hayat istiyorsun, güzel. Ama tabii bir eşinin Instagram'ına baktığım zaman çok fazla böyle Dubai stilli fotoğraflar falan paylaşıyor. Daha fazla böyle şeyler seviyor. Aynı şekilde takip ediyorum. Yani hiç böyle Trabzon'un bir şeysine paylaştığını görmedim. Sadece Ramada kalıyorlar galiba. Onun için onun fotoğraflarını çekmiş böyle ne bileyim yüzme havuzunu falan falan. Ama yok ne bileyim ya bir yaylanın veya bir Sümela Manastır'ın fotoğraflarını göremedik. Hani bundan dolayı yani zor gibi duruyor ve aynı şekilde çok fazla para istiyor. Biz daha fazla gençlerimize önem vermemiz gerektiğini düşünüyorum. Onur Alp, Çevikan bence gerçekten çok iyi kaleci olabilir. Ahmet gerçekten çok iyi kaleci olabilir. Erol aynı şekilde e, Gençlik Ligi'nde gördük. E, bazen hataları olsa da hani şu an daha tecrübelenecektir diye düşünüyorum Onana'yla beraber. Hani bir dahaki sezon yani gençlere şans verirsek, hatta Fatih Hoca'nın da kupa maçlarında ya Onur, Onur Alp'a veya Ahmet'e veya Erol'a şans vereceğini düşünüyorum. E, pişirmesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü Trabzonspor takımı E, bunu yapması gerektiğini düşünüyorum. Hani Onana iyi bir e, kaleci ama bizim bize aşar demek istiyorum. Bir konuya daha değinmek istiyorum. Gerçekten çok önemli. Tabii ben Ertuğrul Doğan'ın hani başkanlığını sevmiyorum. E, beğenmediğimden dolayı çok fazla desteklemiyorum. Ama bu kulüp bizim kulübümüz. Trabzonspor taraftarın kulübüdür. Ve artık bu e, tribünleri doldurmamız gerektiğini düşünüyorum. Çünkü yani bir Trabzonspor'umuz var, başka bir şeyimiz yok. Eğer biz bu bu tribünü doldurursak, aynı şekilde taraftarlar gelirse, destek verirse hiç kimse Galatasaray dahil bizi evimizde yenemez. Ondan hani herkese davet ediyorum. Herkes e, Papara Park'a e, desteğimizi verelim. Hani şahıslara takılmayalım. Evet, sevmiyoruz ama yani ucunda Trabzonspor var. Birlikten güç doğar. E, hepinizi bekliyorum. E, bir dahaki videomda görüşürüz. Hayırlı günler.